Evet, maintenance modundan çıkmak için PHP Artisan up diyoruz. Down'dık. Up dediğimiz zaman maintenance'dan çıkıyor. Live dedi. Bakın, bakım zamanından PHP Akademi diyerek bakımdan çıktı. Normal sayfası karşımıza geldi. Down diyerek bakıma giriyoruz. Sola bakın. Bakım zamanı dedi. Otomatik bizim PHP konnektörümüz refresh yapmadan karşımıza getirdi. Güzel bir şekilde görüyoruz. Bakın. Up ve down bu şekilde. Maintenance moddaki template'in bulunduğu yer Resources'taki Views'teki Errors'un altında 503 Blade. Biz zaten bunu bulduk direkt ve buradan çalıştık. Maintenance modda queue'lar çalışmıyor. Queue'lar sıra demek. Sıra kuyruk demek. Kuyruklanmış, beklemede olan, beklemede demeyelim, kuyruklanmış, sıralanmış joblar, sıralanmış işler işlenmeyecektir ve uygulama maintenance moddan çıktığı zaman normal olarak işlenmeye başlayacaktır. Bu da bilinmesi gereken bir şey. Queue'ları, Queued Jobs'la ilgili ayrı bir bölüm var. Bunları buradan göreceğiz. Burası uzun bir bölüm. Şimdi baktığımız zaman installation'ı bitirdik. Homestead'e baktığımız zaman Homestead bir ortamdı, bir çiftlik kelimesiyle geçiyordu. Bir ortamda, Laravel'e uygun bir ortamdı. Laravel'deki her şeyin bulunduğu bir çiftlik gibi, her türlü ihtiyacın bulunduğu bir ortamdı. Dediğim gibi Mac üzerinde biraz sorunsuz çalışıyor ama Windows üzerinde ben bu hataya birkaç cihazda rastladım. Bu hatayı çözersem size de Homestead'in kurulumunu Vagrant VirtualBox'ta gösterebilirim ama şu anda henüz böyle bir durum olmadı. VTX demiş. Belki bununla ilgili olabilir. Bunu da denemedim ama Windows'ta çok bir zorunluluk değil. Windows'ta XAMPP, WAMP olduktan sonra rahatlıkla Composer ve Git'i yükleyerek, Git 5'i yükleyerek Laravel kurabiliriz sorunsuz şekilde. Belki bu olay Mac üzerinde ihtiyaç olabilir. Mac üzerindeki ayarlardaki sıkıntılardan dolayı böyle bir ortam olması faydalı olabilir ama bizde çok önemli değil Windows ortamında. Evet, Homestead bitti. Setup kısmını tamamladık. Buralara bakmıyoruz. Tutorial'ları da şimdilik geçiyoruz. Temellerle bir sonraki bölümde başlayacağız. Temellerimizde de ilk olarak routing, rotalama yer alacak. Biraz daha gerçek Laravel'e giriş yapacağız. Şu ana kadar temelleri öğrendik ama bizim için önemliydi bu temeller. Bu temellerin üzerine Laravel bilgimizi inşa edeceğiz ve güzel projeleri oluşturmak üzere Laravel'i tam anlamıyla öğreneceğimizi düşünüyorum.